7. Uluslararası Maçka Sümela Kültür ve Sanat Festivali bu yılda renkli görüntülere sahne oldu. Festivale geçmeden önce Trabzon Maçka'nın o eşsiz güzellikteki yeşilliğiyle sizleri birkaç dakikalığına baş başa bırakalım diyoruz. Dünyanın her yerinden birçok gösteri grubunun katıldığı festival renkli görüntülere sahne olurken magazin dünyamızın ünlü isimleri de Maçka Festivali'ne rağbet gösterdi. İşte Aşkın Nur Yengi yöresel kıyafetleri giymiş fındık topluyor.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi.
Topladığınız şeyin ne olduğunu biliyor musunuz?
Elma.
Hayır, hayır, bunun bir adı var ama. Onu sordum.
Maçka fındığı.
Hayır değil, çotanak.
Versene şey kokuyu ver.
Çotanak.
Çotanak. Vallahi bilmiyorum, helal olsun.
İşte onu
Aşkın Nur Yengi'nin keyfi yerinde o gün. Bu keyfi kemençenin gelmesiyle birlikte iki katına çıkıyor. Hem oynuyor hem de fındık topluyor ünlü şarkıcı.
Tam Karadeniz kızı gibi oynadım bir de okulda. Bak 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 bak. Nereden nereye?
Yürüye yürüye kavuşamadım yarı yürüye yürüye.
Aşkın Nur Yengi Trabzon Maçka'da olmaktan dolayı da çok keyifli. Zira kökleri buraya kadar geliyor güzel şarkıcının.
Neşenin, güler yüzün ender böyle gerçekten içinden gelerek sergileyen ender insanlar burada. Maçka insanları, Trabzon insanları. Benim de bir ucum Trabzonlu. O yüzden ben de
sen yakın yani.
onların hayatlarını yakından takip ediyorum.
Festivale katılan bir başka ünlünün yanındayız şimdi. Kendisi de Trabzon Maçkalı olan Sunay Akın, yörenin ünlü yemeği kuymağın yapılışını izliyor. Bir yandan da hazır kıta bekliyor kuymak yemek için.
Hanife Hanım, Sunay Bey her şeyin bir hikayesini anlatır. Evet. Bir yeri bir yerden bağlar, peynirle mısır ununu bakalım nasıl bağlayacak burada şimdi.
Çekil, çekil. Araya kaynak yapma. Bu röportaj numaralarını yemem ben öyle.
Sunay Bey, buyurun, tamam, sıra sizin olsun. Bir şey demedik.
Sıranı bekle.
Tamam, biz şimdi soralım Hanife Hanım. İlk kahvaltı tabağı bitmiş. Biz mi kaynak yapıyoruz, Sunay Bey mi?
Bu kaynak değil ki, biz açık temiz bir şekilde neyimiz var neyimiz yok ortada yedik içtik. Karnımız doydu. Şimdi kuymakta sıramızı bekliyoruz kardeşim.
Mayım neyleyim böyle dağım.
Göl vermez ki
Akşam oluyor ve festival daha da hareketleniyor. İşte Karadeniz'in o eşsiz, insanın kanını kaynatan müziğiyle binlerce kişi horon tepiyor, oynuyor, kurtlarını döküyor.
Lusnika erantişer haydi ertagas kişer, lusnika erantişer.
Bu hareketli dakikalardan sonra ilk olarak Aşkın Nur Yengi'nin sahnesindeyiz. Şarkıcı hareketli şarkılarıyla coşkuya daha da coşku katıyor.
Göz göze geldi, içim yaz oldu. Sevda yanına çare dersen öpeyim geçsin.
Aşkın Nur Yengi'den sonra sahne sırası Kubat'ta. Kubat güçlü sesiyle Maçkalılara unutulmaz anlar yaşatıyor.
Çek, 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 çek.
Ölüm tehlikeli kayalıkları, uçurumları geçti.
Aman ha.
Sonra tehlikeli bir atlayış yaptı.
Kayalardan atlayacağız.
9 ay 10 günlük hamile hangi ünlü kendisini kayalıklardan korkusuzca denize attı? Saniye saniye tehlike dolu anlar. Bu görüntüler çok konuşulur. Az sonra yaz sürprizinde.
Çek, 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 çek.
Umut Akyürek yeni yaşını gecikmeli olarak yaz sürprizi için bir kez daha kutladı. Eşi Oktay Ertuğrul ve kızı Melek Bal'la kameramızın karşısına geçen bülbül sesli şarkıcıyla yapılan keyifli röportaj var şimdi sırada.
Ben senin o değişmeyen kaderin, ay yanıyor baştan aşağı her yerim. Bildiğin o malum günahlara yine girelim.
Doğum gününü kutlamak için gittik. 17 yıllık sırrı öğrendik.
Aracılar koyduk araya. Ben de söylemek istemiyorum, o da söylemek.